Karatay Belediyesi'nin eğitim çağındaki çocukların okul dışı öğrenme ve tabiat sevgisine katkı yapmak amacıyla hayata geçirdiği Karatay Tabiat Mektebi'nde yaz dönemi eğitimleri sürüyor.
Herkes tarafa verin. Sağa da gidin, şuralara da gidin.
Karatay Şehir Parkı içerisinde kurulan Karatay Tabiat Mektebi'nde yaz dönemi eğitimlerinden faydalanan bin beş yüze yakın öğrenci kurulan atölyelerde tarım, hayvancılık, sıfır atık, çevre ve daha birçok konuda uygulamalı eğitimlerle etkinliklere katılıyor. Karatay Tabiat Mektebi'nde ahşaptan oluşturulan üç adet atölyede kil seramik yapımı, temel yaşam becerileri, kompost yapımı, atık malzemelerden organik kompost yapımı ve daha birçok etkinlik gerçekleştiriliyor. Proje çerçevesinde ayrıca üç katlı gözlem kulesine çıkan minikler doğal hayatı izleme fırsatı bulurken yüz metrekarelik labirent oryantilik parkurunda ise birçok eğlenceli etkinliğe katılıyor.
Arkadaşlar önce siyah alıyoruz, tamam mı?
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca bin beş yüze yakın yavrumuzu oluşturduğumuz atölye ve alanlarda hem doğayla, toprakla, canlılarla iç içe olmalarını sağlıyoruz, hem de birçok atölye çalışmalarıyla okullarında gördükleri eğitimlerini pekiştirmiş oluyoruz. Karatay Tabiat Mektebimizi bu çerçevede geleceğimize emanet edeceğimiz çocuklarımızın okul dışı öğrenme bağlamında önemli görüyoruz. Çocuklarımız önceliğimiz diyerek Karatay Tabiat Mektebimize büyük ilgi gösteren tüm çocuklarımıza teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.